Hazreti Havle iman eden bir kadındı. Evs isimli sert tabiatlı bir adamla evliydi. Bir gün Evs karısını boşadı. Bu boşanmayı gerçekleştirirken de eskiden Araplar arasında yaygın olan ve zihar olarak adlandırılan bir yöntemi kullandı. Araplar eşlerinin bazı hassas noktalarını annelerini bacıları gibi evlenmeleri yasak olan akrabalarına benzetirlerse bu boşanma sebebi sayılırdı. Evs de eşine sen bana anamın sırtı gibisin diyerek aralarındaki akdini sonlandırmak istedi. Hazreti Havle soluğu Hazreti Peygamber'in yanında aldı. Hazreti Havle tepkiliydi. Hazreti Havle yorgundu. Hazreti Havle bezgindi, mağdurdu, çaresizdi. Çareyi Hazreti Peygamber aleyhisselam'da bulacaktı. Hazreti Havle Peygamber'in evine geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi dinliyordu. İsyan edercesine kocasını Peygamber Efendimiz'e şikayet etmeye başladı. Şöyle diyordu Havle: Ey Allah'ın elçisi! Evs benim malımı mülkümü yedi, gençliğimi tüketti. Onun için çocuklar doğurdum. Şimdi ise yaşlandım. Çocuk doğuramaz bir hale geldim. O da zihar yaparak beni boşadı. Beni ortada bıraktı. Ya Rabbi, halimi sana arz ediyorum. Bu halimi sana şikayet ediyorum. Havle'yi büyük bir dikkat ve saygıyla dinleyen Hazreti Peygamber bir an duraksadı. Sonra bu tür boşanmalarla ilgili Rabbimden bana herhangi bir ölçü gelmiş değildir cevabını verdi. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yüce Allah'tan vahiy gelmedikçe kendi heva ve arzusuna göre konuşmazdı. Yüce Allah'ın kendisine müsaade ettiği konular hariç mutlaka vahiy beklerdi.
Yüce Rabbimiz çok geçmeden halimi sana arz ediyorum diyen mağdur kadının yakarışına cevap verdi. Ötelerin ötesinden cevap geliyordu. Yüce Allah, senin sesini, yakarışını, isyanını duydum. Yalnız değilsin, sözün duyulmuştur, gökte yankılanmıştır Havle. Arzu ettiğin konuda sana cevap verilecek ve sen rahatlayacaksın anlamında ayeti inecektir. Yüce Rabbimiz Havle'ye cevap veriyordu. Öylesine bir cevaptı ki bu, Medine'de yankılanmadık, konuşulmadık ne sokak ne ev bırakacaktı. Günlerce her mekanda Havle'nin yakarışına verilen cevap konuşulacaktı. Havle gibi mazlum ve mağdur bütün kadınlar erkeği cezalandıran bu ayetleri gururla okuyacaklardı. Yüce Allah, karısını bu şekilde boşamak isteyen erkeğe bu işin çirkin olduğunu ilettikten sonra ya köle azadı ya da iki ay üst üste oruç veya altmış fakiri doyurma cezası verilecektir. Eşine dönmenin bedeli olarak tekrar eşine yaklaşmak istersen bunu ödeyeceksin. Kadın değil, erkek bunu ödeyecek. Çünkü kadın mağdur oluyordu. Rabbimiz mağdurun yanında, mazlumun yanındaydı. İşte Mücadele Suresinin ilk ayetleri indiğinde yüzü sevincinden ay gibi parlayan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Havle'yi çağıracak ve seni müjdelerim Havle, Allah senin sesini duymuştur dedikten sonra ilk ayeti okuyacaktır. Kocası hakkında seninle tartışan ve Allah'a şikayette bulunan kadının sözünü Allah işitmiştir. Allah sizin konuşmanızı işitir. Çünkü Allah işitendir, bilendir. Mücadele Suresi birinci ayet. Hazreti Havle bugün bile horlanmış, zorlanmış, terk edilmiş, önemsenmemiş, gençliğinden sonra kenara itilmiş bütün kadınların ortak savunucusu olmuştur. Sembol olmuştur. Önemsenmediklerini zanneden kadınlara hayır, Rabbiniz sizi önemsiyor. Rabbiniz sizin adınıza zulmeden erkeğe dünyada cezalar getirdiği gibi ahirette de hesap soracak.
Üzülmeyin. Sesinizi Rabbiniz duyuyor. Halinizi Rabbiniz görüyor cevabıdır Mücadele Suresi.